Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Tavsiye serilerine devam ediyoruz. Sıradaki videomuz monitör tavsiyeleri olacak. Eylül 2025 videosuyla karşınızdayım. Bu seride 24 inç, 27 inç ve 32 inç olmak üzere size çeşitli ekran boyutlarında monitör tavsiyelerinde bulunuyorum. Bunun dışında niteliklerine göre de çözünürlüklerine göre de bir ayrım yapıyoruz. İlk olarak 24 inçle başlayacağız. İlk bahsedeceğim model Lenovo'nun Legion R24e modeli olacak. 4100 liralık bir fiyata sahip. Uzun süredir önerdiğim ve fiyat performansından emin olduğum bir model. Ve bu koşullar altında düşününce de fiyatına göre hiç fena özellikler sunmuyor. Full HD IPS bir panelle geliyor. 180 Hz tazeleme oranına sahip. Uygun fiyatlı bir monitörde aradığımız güzel temel nitelikler diyebiliriz. Gecikme konusunda biliyorsunuz 1 ms GTG'yi ve 0.5 milisaniye MPRT'yi güzel değerler alıyoruz. Şimdi şey diyebilirsiniz, 1 ms MPRT ile 1 ms GTG'yi bir tutuyor musun diye. Hayır, bir tutmuyorum çünkü MPRT aslında hareketli görüntüden gecikmeyi size ifade ettiği için daha manipülatif bir değer ve onun düşük tutulması aslında GTG'nin daha yüksek olduğunu ifade ediyor bize. O yüzden 1 ms GTG'yi griden griye geçişi baz almak daha sabit bir değer ve burada monitörler arası gecikmeyi de kıyasladığımız için biraz aslında onu baz almak, daha sabit bir değeri baz almak daha mantıklı olacaktır. 300 nit bir parlaklıkla geliyor. Uygun fiyatlı monitör için kapalı alanda yeterli olduğu söylenebilir. Ama tabii ki işte bazen soruyorsunuz işte HDR konusunda başarılı monitörler falan da söyle diye. Bu monitörlerin çoğu öyle değil. Zaten HDR konusunda size bir şeyler vaat edebilecek bir ürün olduğunu onu özellikle vurguluyorum. 1000:1 kontrastla geliyor. Bu IPS panellerin biraz kaderinde var kontrast düşüklüğü. Kontrast düşüklüğü de ne anlam ifade ediyor dersiniz. Özellikle karanlık sahnelerde siyahın doygunluğunu biraz daha az görüyorsunuz. Ve IPS monitörler genellikle griye çalan bir siyahla geldiği için özellikle siyah başarımı arayanlar IPS panelleri es geçebilir bence. Hatta uygun fiyatlı IPS panelleri de es geçebilirler. Çünkü bu monitörlerde aslında uygun fiyatlı olmasında bazı problemlerin de olduğunu farz edebiliriz. Çünkü özellikle bu monitörün siyah dağılımında ve bazı ölü piksel gibi sorunları olduğunu da söylemem lazım. Onda fiyat performansı nezdinde oluşabilecek potansiyel sorunları eritmiş oluyoruz. 8 bit, gerçek 8 bit olmasına özen gösteriyorum bütün tavsiye ettiğim monitörlerin. Gerçek 8 bit olması iyi. sRGB %99 oranında destekliyor. Zaten buradaki monitör tavsiyelerime bakarsanız her işe koşabilecek monitör tavsiyelerinde bulunmaya çalışıyorum. Neden derseniz hem oyununuzu da oynayın hem içeriğinizi de tüketin. Yeri geldiğinde tam anlamıyla profesyonel iş monitörleri olmasalar da temel renk doygunluğu ve renk skalası anlamında fena olmayan modeller olmalarıyla işinizi de görmesini amaçlıyorum. Port anlamında bir adet DisplayPort 1.4'ü var. İki tane de HDMI portu var.
Yeterli port zenginliği diyebiliriz. Tüm hareket kabiliyetlerini destekliyor. Benim özellikle monitör tavsiye ederken aradığım bir kıstas bu. Çünkü ek bir maliyetten sizi kurtarmış oluyor tüm hareket kabiliyetlerinin olması. Pivot modunda destekliyor. Bir diğer bahsedeceğim model de Gigabyte'ın G25 F2 modeli olacak. 5400 liraya bulunuyor. Evet, Lenovo ile arasında ciddi bir fiyat farkı var. Eğer bütçenizle ilgili sıkıntılarınız varsa Lenovo'da kalmak daha mantıklı olacaktır. Ama Gigabyte'ın başarısı bence Lenovo'ya göre daha yüksek. O yüzden onu aslında daha yüksek kalibre gibi konumlandırıyorum. Super Speed bir IPS panelle geliyor. 200 Hz tazeleme oranına sahip. 1ms MPRT değeri var. GTG değeri için Gigabyte çok net bir tabir kullanmamış. Burada gecikmesinin biraz daha yüksek olduğunu tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. 300 nit, 1000:1 kontrasta sahip. Yine o kapalı alan için yeterli ama HDR ve daha yüksek parlaklık aradığınız noktada sınıfta kalır. Kontrast konusunda da siyah performansı benzer şekilde yer alıyor. 8 bit bir panele sahip. sRGB'si %120 oranında destekleniyor. Temel renk skalası olarak sRGB kapsaması güzel. 2x2 Watt bir hoparlörle geliyor. Windows seslerini falan duymak için yeterli ama ses kalitesi aramayacaksınız tabii ki. Gene o aradığım hareket kabiliyetlerinin hepsini kapsaması durumu monitör özelinde de geçerli. Sonrasında 27 inç kategorisine geleceğiz. 27 inçte 2K çözünürlüğü baz alıyorum. Hem size o keskinlik anlamında iyi bir çözünürlük standardı hem de oyun performansınıza olumlu bir katkısı olmasıyla ve fiyatlarının da görece uygun olmasıyla tavsiye ediyorum. Şimdi ilk bahsedeceğimiz model tavsiye serisinde ilk defa bahsedeceğim bir model olacak. Koorui'den bahsediyorum. Ama Koorui'yi biraz tanıtmak lazım gibi diye size düşünüyorum. Çünkü özünde çok bilmediğiniz bir marka ve Türkiye pazarında da özellikle Amazon'un sırtladığı bir marka. Amazon güvenceli olması da bu markaya biraz güven unsurunu arttırıyor denebilir. Markaya baktığımız aslında bir panelci. HKC panel üreticisinin alt markası diyebiliriz. Özellikle oyun odaklı ürünler geliştirmekte mahirler. Ve HKC'nin direkt panel üretim firması olması ve son üründe yapmış olmasıyla biraz da işin erbabından ürün almak diyebiliriz. Tabii ki teknik servis yapılanması konusunda biraz zayıflar. Ürünlerinde bir arıza yaşarsanız çok beklentiniz olmasın derim. Ama orada Amazon tarafında satılması ve Amazon'un satmasıyla bir nebze daha fazla güvende olabilirsiniz. Yani iade konusunda falan çok sorun çıkarmayacaklardır. 2K IPS 120 Hz bir panelle geliyor. 1 ms gecikme değerine de sahip. 350 nit bir parlaklığı var. Aradığımız kıstaslar temel olarak karşılandı. 1000:1 kontrast. Burada dediğimiz gibi IPS'in yapısından kaynaklı. FRC olarak 10 biti destekliyor. DCI-P3'ü %95 oranında destekliyor. Bu kaldı ki sRGB'den daha yüksek bir skala. Sinema standardı olarak da geçen. Ve Delta E değeri de 2'nin altında, uygun fiyatlı bir monitörde. Bunlar iyi renk değerleri diyebiliriz. İki tane HDMI, bir tane DisplayPort portu var. Pivot eğme yükseklik var. Sağ solu döndürmeyi desteklemiyor ve 8300 liralık bir fiyatı var. Açıkçası fiyatına göre sunduğu özellikler ve Panel üretmekte mahir bir firmanın ürünü olmasıyla ve Amazon tarafında satılmasıyla fazlasıyla dikkat çekiyor. Bu monitörü eğer fiyatı değişmezse 10.000 lira altında favori monitörlerim arasına rahatça koyarım. Sıradaki monitöre geçelim. MSI'nin G272 QPF E2 modeli 8700 liraya bulunuyor. Koorui'den biraz şüpheleniyorsanız hemen hemen benzer niteliklerde daha bilindik bir ürün olmasıyla öne çıkıyor. Rapid IPS bu SS IPS'in, yani Super Speed IPS'in MSI dilinde uyarlanmış hali, 180 Hz. 1 ms GtG değerine sahip, 400 nit. Parlaklık olarak kapalı alan için gayet iyi. 1200 bölü 1 kontrast değerine sahip, siyah başarısı olarak emsallerinden bir tık iyi diyebiliriz. Hatta ışık dağılımı konusunda MSI biraz daha özenli çalışıyor. Genellikle büyük markalar kalite kontrol konusunda biraz daha özenmeye çalıştığı için öyle bir fark oluşuyor diyebiliriz. FRC olarak 10 bit, sRGB'si de %125, DCI-P3 %94. Ayrıyeten Wide Color Gamut lisansı da bulunuyor. Renk doğruluğu anlamında özellikle oyun monitörü olarak pazarlanmasına rağmen hiç fena değil. HDMI ve DisplayPort konusunda biraz eksik. Sadece birer tane destekliyor ama tüm hareket kabiliyetlerini de kapsıyor. Sıradaki kategorimiz 4K Ultra HD monitörleri olacak. Burada da iki modelden bahsedeceğim. Biri 27, biri 32 olacak. 27'de bahsedeceğim model Koorui'den geliyor gene. G2741L modeli 15.900 liraya bulunuyor. Bu monitörün özelliği çift mod destekli olması. İki farklı doğal çözünürlüğü var bu monitörün. Daha önce Asus'un bir modelini Donanım Haber ekranlarında incelemiştim çift modlu olarak. Onun da isterseniz videosuna ulaşabilirsiniz. Neyse, biz Koorui'ye geri dönelim. 27 inç Ultra HD IPS 160 Hz bir panele sahip. Yani 4K çözünürlüğü destekliyor ve gerçek anlamda 4K bir panel. Ama siz rekabetçi oyunlar oynuyorsanız ve daha yüksek hertz'e ulaşmak istiyorsanız da Full HD'de 320 Hz olarak çalışabiliyor. Rekabetçi oyun isteyenler Full HD moduna da alabilir ve bunu native olarak geçirebilmesiyle evet piksel dağılımı olarak panelde biraz bozulma görebilirsiniz ama bunu doğal çözünürlük olarak vermesiyle o bozulmanın çok daha az olduğunu hissedeceksiniz. 1 ms gecikme ve 350 nit gibi değerleri de koruyor. Renk doğruluğu anlamında gene başarılı bir koorui modeli. DCI-P3 %95, Delta E değerinde 2'nin altında. Delta E değeri de renk sapması olarak adlandırabiliriz. Onun standardı 2'nin altında olmasıdır. Onu da destekliyor. İki tane HDMI 2.1 ve bir adet de Display 1.4 portu var. HDMI 2.1 olmasıyla konsollarda 4K'da 120 Hz'i de verebiliyor. Kısacası konsol için monitör özellikle soruyorsanız, kısıtlı bir bütçeniz varsa da konsollar için güzel bir seçenek. Pivot modunu da destekliyor. Bir sağa sola döndürme modu yok. Kısacası sunduğu çift mod desteği ve temel nitelikleriyle 16.000 liranın aşağısında ve Amazon satışıyla ve taksit gibi avantajları olmasıyla da peşin fiyatına fazlasıyla dikkat çekiyor.
32 inçte Ultra HD olarak tavsiyem Dell 3223Q olacak. Şu anda 19.500 liraya bulunuyor. Geçtiğimiz ayda tavsiye etmiştim ama şöyle bir talihsizlik yaşamıştık. Ben videoyu çektikten sonra yaklaşık 18.000 küsur liralık bir fiyatı vardı. Birkaç saat içinde fiyatı iki katına çıkmış ve stoğu tükenmişti. Tekrar stoklara gelmiş görünüyor. 20 bin liranın aşağısında bir fiyatı var. Bence bu kategori için çok cazip bir ürün. AU üretimi Fast IPS bir panel kullanıyor. Panel kalitesi olarak gayet iyi. Zaten bu monitörü ben size sanırım 1,5 yıldır tavsiye ediyorum özellikle. Birebir gördüğüm ve özellikle inandığım da başarısına bir model. 600 nit parlaklığı var. HDR 600 sertifikası da bulunuyor. HDR'ı varlığını hissettirecek bir nitelik diyebiliriz bu. Evet, gerçek anlamda gene HDR'ı göremiyorsunuz. Ama HDR'ı açtığınızda ucuz monitörlerde şu durumu görüyorsunuz. HDR'sız halinin HDR'lıya göre daha iyi olduğunu görüyorsunuz. Bu modelde öyle bir durum yok. HDR açtığınızda bir fark hissediyorsunuz olumlu anlamda. Ve gene IPS olmasının bir yan etkisini kontrast düşüklüğüyle hissedeceğiz. 144 Hz tazeleme oranına sahip. 1 ms GtG değeri var. FRC olarak 10 bite çıkıyor. sRGB'si %99, DCI-P3'ü de %95. Renk doğruluğu anlamında da güzel. HDMI 2.1 desteği de var. Gene oyun konsollarıyla 4K 120 Hz olarak kullanabileceksiniz. Display portu 1.4 ve iki tane de USB 3 portu bulunuyor. Bir Type-C portu yer almıyor. Ve pivot modu hariç tüm hareket kabiliyetlerini de destekliyor. Sıradaki monitör başlığımız OLED monitörler olacak. Benim de zayıf karnım diyebiliriz ve almayı uzun süredir de arzuladığım bir kategori denebilir. İlk olarak bahsedeceğim model geçtiğimiz aylarda öğrenci indirimiyle bahsettiğim Samsung'un OLED G6 modeli olacak. Şu anda 28 bin liralık bir piyasa fiyatı gördüm. Ama öğrenci indirimiyle eğer stokta bulursanız 20 bin liraya bulunabiliyor. Ama şöyle bir parantez açmam lazım. Ben ilk olarak bu monitörü öğrenci indirimiyle bahsettiğimde yaklaşık 17 bin liralık bir fiyatı vardı. Öğrenci indirimli fiyatına da bir zam gelmiş durumda. O da 20 bin bantlarına çıkmış durumda. Ama 20 bin bantlarına düşününce de OLED olarak alabileceğiniz en uygun fiyatlı monitör oluyor aynı zamanda. Ve 2K çözünürlükte 240 Hz tazeleme oranı sunuyor. Parlaklık konusunda pek iyi diyemem. Zaten uygun fiyatlı bir OLED olmasıyla parlaklık konusunda pek beklentiye girmemelisiniz. Renk doğruluğu olarak güzel. Gerçek 10 bit. DCI-P3 %99 oranında destekleniyor. İki tane USB 3 portu var. HDMI 2.1 ve Display 1.4'ü de destekliyor. Bu monitörde Vapor Chamber soğutma mantığı da var. Yani bir soğutma sistemi de yer alıyor. OLED koruma teknolojileri de yer alıyor. Evet, yanmaz diyemem ama yanma konusunu en aza indirmek için gerekli donatılara sahip bir monitör. Ve hareket kabiliyetlerini de tam olarak destekliyor. Diğer bahsedeceğim 32 inç OLED modelde Samsung QD OLED bir panel kullanıyor. 165 Hz tazeleme oranına sahip. Gigabyte'ın MO32U modelinden bahsedeceğim. 35 bin liralık bir fiyata sahip.
Bu monitörün en büyük alameti farikası 32 inç size OLED düzgün bir panel vermesi aslında. Anti-glare kaplama kullanıldığı söylenmiş ama oranı düşük. Özellikle şey diyorsunuz OLED'de anti-glare kaplama gelince panel solmuş gibi oluyor, bizi rahatsız ediyor diyenler var. Burada biraz oranı düşük tutulmuş. Yani o rahatsızlık düzeyi daha az olacaktır. Ama anti-glare kaplama benim için bir aslında artı. O yansımanın olabildiğince önlenmesi bence tecrübeyi ciddi anlamda etkiliyor, olumlu olarak söylüyorum bunu. Ben anti-glare kaplamayı monitörlerde özellikle arıyorum. 250 nit bir panel. Sürekli parlaklığı bu ama zaten OLED'lerde şu an böyle bir sıkıntı var özellikle monitörlerde. Sabit parlaklıkları düşük oluyor ama anlık olarak 1000 nitleri görebiliyorlar deniyor. Bu modelde çok anlık olarak ve bölgesel olarak 1000 niti görebilen bir model. OLED'lerin zaten en büyük alameti farikası gecikmenin neredeyse yok hükmünde olması. 0.03 milisaniyelik bir gecikme değerine sahip. Az önce bahsettiğim Samsung da aynı gecikmeyi paylaşıyordu. Yani gecikme yok desek yeridir. Zaten OLED'lerin en büyük alameti farikası da siyah başarısıdır. Burada gerçek siyahları görebiliyorsunuz ama Samsung'un OLED'inde siyahlarda bir morlaşma sorunu var. Onu da ekstra belirtmiş olayım. Ve metin okunaklığı konusunda da QD OLED'in W OLED de gerçi metin okunaklığı konusunda pek başarılı sayılmaz ama QD OLED ile kıyaslayınca bir tık daha iyi gibi onun metin okunaklığı. Metin okunaklığı konusunda da özellikle yazı işleri yapıyorsanız IPS monitörleri tercih etmek daha mantıklı olacaktır. Renk doğruluğu anlamında gerçek 10 bit, sRGB'si %100, DCI-P3 %99, Delta E değeri 2'nin altında. Dahili hoparlör değer alıyor. 10 Watt bir hoparlör kurulumu var. Gene çok nitelikli diyemem ama Windows sesleri duymanın da dışına çıkar. Size bir şeyler dinletmeye de yarayacak bir hoparlör. HDMI 2.1 portu var. Konsollara güzelce bağlayabiliyorsunuz ve OLED'de bir monitör olduğu için konsol deneyimi çok güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. DisplayPort 1.4 portunu destekliyor. Type-C portta yer alıyor ama 18 Watt. Yani yüksek watt çeken bir aygıt bağladığınızda onları şarj etmekte zorlanacaktır. KVM switch özelliği de var. KVM'de biliyorsunuz sistemler arası aygıtlarınızı geçirmek için bir kısa yolda diyebiliriz. HuEBR 20 standardını destekliyor ve OLED koruma teknolojileri de yer alıyor. Ve tüm hareket kabiliyetleri de bu modelde desteklenen vaziyette yer alıyor. Böylelikle monitör tavsiyelerinin Eylül ayı videosunun sonuna gelmiş olduk. Size her anlamda işinize koşabilecek monitör tavsiyelerinde bulundum. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Donanım Haber'i takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.